Ahmet uh, gave a gift Ahmet. To president.
Ya.
Like this.
Yavaş bırakma.
Before before this uh, Elmiyor.
Tamam bırak.
Please, one meter, one or two.
Bu vazonun alt kısmı. Ya şimdi vazonun bu alt kısmı apartman yapılır gibi parçalar halinde yapışıyor ama tabii ki e, birbirine yapışarak piştikten sonra tek parça bu.
Her zaman onunla gidiyorum. Ben fotoğraf çekiyorum.
Vallahi.
Bana bakmadan. Tamam. Evet.
Dükkan sanki boş kalmış gibi.
Doğru vallahi.
He?
E başladık baksana başkanım.
<laughs> Başladın mı yenilerine?
Başladık bak. Alt kısmına başladık.
Evet. Kültür ve Turizm Bakanlığı çömlek sanatçımız e, Sayın Ahmet Taşhomcu abimiz e, benimle şunu paylaştı. Dedi ki bu tarihi ziyaretin anısına bir eser yapalım mı başkanım dedi. Ben de çok güzel olacağını ve yerinde olacağını ifade ettim ve Ahmet Taşhomcu abimiz çok güzel bir eser ortaya çıkardı. iki metre yirmi santimlik bir vazo ortaya koydu. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza ulaştırmakla ilgili olarak Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hamza Dağ'la irtibata geçtik. Sağ olsun o da Sayın Cumhurbaşkanımızla bizi bir araya getirdi. O vazomuzun Menemen'imizden e, burada paketlenmesi, e, Ankara'ya intikal etmesi, Ankara'da e, Sayın Cumhurbaşkanımızın katına çıkarılması, her biri gerçekten çok hikaye e, tarzında bizim açımızdan yaşanmışlıklardı. E, biz vazomuzu güzelce orada açtık. Çok şükür kırılmadan, herhangi bir hasar görmeden kendisine ulaştırmanın vermiş olduğu mutluluğu yaşadık.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımız kendisine takdim edeceğimiz salona girdiğinde şaşırdı, harikulade bir eser ortaya çıkardığımızı ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız eserimize bayıldı ve orada çok da güzel bir e, anı e, bize bıraktı ve e, onure etti sanatçımızı. Şöyle bir ifade kullandı. Diğer devlet başkanlarına hediye edilmek üzere toplamda farklı olmak üzere elli adet siparişte bulundu e, Sayın Çömlek sanatçımız Ahmet Taşhomcu abimize. Bu bizi çok mutlu etti. E, Menemenimizden, güzel Menemenimizden dünya liderlerine e, bu ürünlerin e, Kültür ve Turizm Bakanlığı çömlek sanatçımız ve dünya şampiyonumuz Ahmet Taşhomcu abimiz tarafından çok güzel ürünlerin tanıtımı dünya devletlerinin liderlerine yapılıyor olacak olması bizi çok mutlu etti.
Yaklaşık bir ay gibi bir süre zarfında işte pişirmesi, kurutması, dekoru, ondan sonra forsunun yapılışı falan hepsiyle bir ay zaman içerisinde bitirdim. Sonra başkanımı çağırdım. Çok güzel bir eser ortaya çıktı. Ve Ankara yolculuğumuz başladı. İşte başkanım tabii ki bu şeyde en büyük desteği bana veren başkanım. Sonra e, Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'la irtibata geçilerek biz Cumhurbaşkanımıza götürdük. E, işte Ankara'ya götürdük. Tabii çok güzel özel bir kutu yaptık. Çok tabii o şey zamanı anlatmak lazım. Çok böyle özenle e, vazomuzu sardık. Çünkü çok büyük bir vazoydu. Ankara'ya götürdük. E, sekizinci kata asansörle çıkardık ve orada Sayın Cumhurbaşkanımıza verdik ama o kadar çok memnun oldu ki yani çünkü böyle bir eser beklemiyordular. Çünkü o fors bile tamamen el yapımı, hiçbir şekilde kalıp kullanmadım. Sadece forsun yapması dört gün sürdü. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza verdik. Çok memnun oldu. Ondan sonra e, tabii ki fors, hatta şey dedi, bu forsu olmadan, yapmadan dedi, forsu yapma, kullanma dedi. elli tane bir vazo, böyle vazo yap dedi. Diğer devlet başkanlarına e, hediye edelim diye. Ben de şimdi gördüğünüz gibi bu şeyle başlamış oldum. İlk etabını böyle e, başladım. Yani iki metre ile iki yirmi arasında tabii o boyutlar, özellikle zaten e, kendisiyle konuşmamda e, Sayın Cumhurbaşkanım dedim ne kadar yüksek aynı olsun, aynı boyutlarda olsun dedi. Sadece forsu kullanma dedi ama renk renk, dekor dekor, farklı farklı renklerde yap dedi. Ve ben de e, gördüğünüz gibi başladım yapmaya. İnşallah e, Menemen'den e, bütün dünya liderlerine Menemen çömleğini tanıtarak bütün dünya liderlerine Menemen'imizden böyle bir hediyeler gider. elli tane yapacağım, evet.
Ne kadar sürecek ortalama bunları bitirmek?
Tabii ki bu nereden baksanız bir altı yedi ayı bulur. Çünkü e, yavaş yavaş yapılan bir iş. Bir tanesi, gerçi tabii toplu olarak yapacağım ama yine bir altı yedi ayı bulur yapılışı. iki saat kadar bekliyorum buranın kuruması için. Sonra burasını e, iki saat sonra bir daha, yani şey gibi düşünün. Bir apartman nasıl yapılıyor?
İlk önce birinci kat yapıyoruz.
Temeli atıyoruz.
iki, üç, dört, beş. Tabii kuruya kuruya yapıldığı için e, parça parça ama piştiği zaman bir tek parça. Yani bu çamurun belirli bir tavır. Tavanı geçtiği an ekleseniz dahi e, piştikten sonra kur atar. Oradan keser atar.
Birinci kat bittikten sonra hemen ikinciye devam.
Sertleştiriyoruz, devam. Böyle. Şimdi bu böyle devam edecek, gelecek. Sonra boyun kısmı çıkacak. Sonra ayakları yapılacak. Beni orada en çok mutlu eden neydi biliyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanımız karşıdan geldi. Böyle baktı vazoya, bu ne dedi. Ve yanıma geldi. Ben hiç kendisine teklif etmedim e, resim çekilelim. Bu resmi kendisi söyledi. Bakın şurada. Başkanım görüşürüz.
Emeğe sağlık. Görüşürüz. Bir araya geliriz yine.
Şey başkanım.
Abi.
Buyurun.
Şey var.
Olmazsa bunu Ekim'e sarkacağız.